Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz?
Evet, Almila'dan anlaşılacağı gibi bakın şuraya şimdi.
<laughs>
Gördünüz mü?
Noel ağacımızı yeniden kuruyoruz.
Evet, işim başımdan aşmışken şöyle göstereyim. Nelerle uğraşıyoruz? Emrah da ışıkları kontrol ediyor ama şurada bir tane ışığımız var.
Bir tane daha benim küçüklüğümden kalma ışığımız var ama çalışmıyor.
O çalışmıyormuş. Şimdi Emrah gayet güzel oldun. Şıkır şıkır.
Evet. Evet.
Noel Baba ho ho ho.
Ho ho ho.
<laughs>
Noel anne!
<laughs> Rezil rezil oldum.
Ha ha ho!
Çok güzel oldun Emrah ya. Açtı seni.
Yanıp sönüyor.
<laughs> Açtı açtı. Harika oldun. Yakıştınız. Sana hemen bir Noel Baba kıyafeti alalım.
Hadi otur. Otur bakalım yapalım babacığım.
Değil mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Yakışır bence Emrah.
Ho ho ho.
Ho ho ho.
Evde gezinirsin baba, akşamları bizi korkutursun.
<laughs> Evet, Emrah şimdi ağacı kuracak.
Oturuyorum inşallah.
Bizi de izleyeceğiz. <laughs> Değil mi Emrah?
Siz izleyin canım.
Ağacı kuracaksın. Şöyle koysam olur mu acaba, bir bakayım.
Ben kurarım. Ana.
Baba neredesin?
Evet, şöyle kamerayı da koydum. Emrah neredesin? Emrah'a yardım etmemiz gerekiyor.
Buradayım arkadaşlar.
Eğer Emrah'ı bırakırsak yandık. Ee, yeni yıla kadar bu kurma işlemi <laughs> devam edebilir arkadaşlar.
Kalbimi kırıyorsun.
Yer
Evet anne, babamın biricik kalbini kırıyorsun.
Oy.
biricik. Ben de şunları önce bunları açacağız. O senin elindeki şu kısma gelecek Emrah.
Alt kısım benim. Anam yanıyorum galiba.
Kırdı. <laughs> Tutuşma Emrah. Şöyle vallahi ağaçla çakarım sana. <laughs>
Aa, bozulmamış.
Tamam mı? Sakın böyle elektrik falan çarpma, böyle çakı veririm sana.
<laughs> Ya.
Tamamen senin e, sağlığın için. Ta- yaptım ben Emrah, şimdi takabilirsin.
Ha. Bu mu acaba?
Evet. İlk parçası o, bu üstüne gelecek.
<laughs>
Ama temin girmedi ya.
Başaramadın sen ya.
Dur başaracağım dur.
Başaramadı abi.
Ben tutayım ağacı, ver. Ver bana, sen şey yap.
Vermem.
Niye vermiyorsun ağacı ya?
Vermem
Heh.
Versene.
senin.
Dur tamam tamam hallettim.
Hallettin mi, emin misin? Almila sen şu süsleri ayır bakalım.
Oldu galiba.
Senin görevin bu. Tamam mı?
Ha, şekil şekile mi?
Şekil şekil. Bilmem artık neyi neyi yapacaksın. Şunun...
Bu ne ya? Bu ağaç mı bu?
E, evet arkadaşlar, şimdi en zor kısım aslında bu, biliyor musunuz?
<laughs>
Bunu şey yapmak, kendine getirmek, <laughs> ağaca benzetmek.
Ağaca benzetmek.
Ağza ben ağaca.
Koca bir yıl iki büklüm garibim şey yapıyordu. Saklanıyordu poşetlerde. Her yıl bununla böyle uğraşıyoruz.
Aynen.
Çıkartıyoruz. Bu bizim eski ağacımız. Yeni bir şey değil.
Aynen, daha önceden kaç yıldır bizimle.
Ee, evet. O yüzden her yıl bunu böyle yamukluklarını düzeltiyoruz.
Kardeşimiz oldu.
Başaramadık.
Niçin başaramadık? Başarıyoruz işte.
Başaramadı abi.
Tabii bu bu kadar değil. Üstüne bir boy daha gelecek. O da bende.
Aynen şurada.
Şurada. Gölgelerin gücü adına.
Ay yıldızımız gözüktü.
Güç bende artık. Sheila. Sheila'yı biliyor musun? Almila sen Sheila'yı biliyor musun? Önce sana sorayım. Oy.
Ha? Sheila.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Arkadaşlar biliyor musunuz? Sheila'yı bilen var mı?
Sheila, Sheila.
He-Man. He-Man ve Sheila. Sen biliyor musun Emrah?
Biliyorum tabii ki ben.
Tabii ki de yani. Tabii ki de. Açıyor musun Emrah? Emrah süsleri niye yerleştiriyorsun acaba? Ağacımız yamuk, görmüyor musun?
Süslüyorum.
Baba daha
Süslüyorum.
Ya süslemeye
yapmayacağım.
Ha bırakır mısın?
geçmiş. Ama süslemiyoruz. Yamukluklarını açmamız gerekiyor önce tatlım benim.
Aynen. Aynen değil mi?
Evet.
Ben açtırdım biraz ama olmadı mı yani?
Baksana. Nasıl biraz?
Niye buralar çok girmiş birbirine ya? Vay arkadaş.
Ya ya ya.
Bir yıl boyunca sen de öyle olsan, seni de öyle saklasak <laughs> açtığımızda ne olursun?
Saklayın beni de.
Bir düşün bakalım Emrah.
İki büklüm.
Ha? İki büklüm olursun. Evet.
Arkadaşlar bir sürü süsümüz var.
Almila'cığım biraz kay böyle tatlım.
Bu nedir ya? Bu nedir
Kafama
Sana doğru geldi.
ya?
En zor kısım bu.
ama yetişme.
En zevkli köş kısmı da süsleme kısmı.
Aynen.
O yüzden ben şu an bakıyorum sadece.
Evet, şu an en zor kısmı hep bende. Her yıl olduğu gibi en zor kısım bende. Şunun parçalarını düzeltir misin?
Sen yaptın işte.
Hayır, daha düzgün değil.
Ha şeyini.
Şeylerini, dallarını, budaklarını yani. Daha bir üstü var.
Evet gördüm onu da.
Çok fazla oldular.
Aynen. Ama gerçekten süslendi mi, püslendi mi çok tatlış oluyor.
Daha güzel oldu.
Değiyor.
Aynen.
Bu şeye, eziyete.
Trompetlerimiz, davullarımız da var anne. Ay anne ne arkadaşlar.
Evet, açmaya devam edelim.
Baba şunları.
Evet arkadaşlar.
Evet ben de hazırım.
Son hali bu şekilde.
Anne burayı bir gösterir misin?
Seni de gösterelim bir saniye. Evet, aa, süper hazırlamışsın Almila süsleri yalnız var ya.
Yıldızımız.
Muhteşem. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi ağacı şuraya koymayı düşünüyorum ben. En uygun yer orası. Siz ne diyorsunuz?
Olur.
Olur ama orada ışıklandırmayı nasıl yapacağız?
Orada priz var.
Var mı orada?
Aynen.
Tamam.
Şimdi şuradan alıp efendim tatlım.
Arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim?
Göster.
Bir gelin.
Bakayım nasıl oldu? Güzel durdu orada.
Bir bakar mısınız?
Hı.
Şu Noel babalara bakın.
Çok tatlış.
Arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim.
He, ne göstereceksin?
Ve Noel'e benim tırnaklarımın uyumu.
Evet, Almila da hazırlanıyor daha şimdiden arkadaşlar. Kırmızı beyaz boyamış kendine.
Aynen.
Evet, sen bir ışığı dene istersen Emrah.
Denedim.
<laughs> Güzel olmuş. Evet, fark ettim ben.
Noel ağacı dedim.
Dene derken <laughs> ya kabloyu da takmış şurada, bakar mısınız ya?
Babam Noel ağacı oldu.
Bayağı dolamış kendini, bekliyor. <laughs>
Ona göre kablom yok şu an.
Ya. Bir tane daha ışığımız, şunu yapamadın değil mi? Olmadı.
Evet. Ama daha sonra tekrar bakacağım.
Buna bakacak. Ee, bu çalışmıyor şimdilik.
Olursa daha çok ışığımız olur.
Aynen, daha çok olacak. Şimdi onu bir saralım bakalım çalışacak mı?
Olacak.
Sende çalışıyor da ağaçta çalışacak mı? Mesele o.
Değil mi? Önemli olan o.
Filiz nerede?
Perdenin arkasında.
Sıkıştım ben buraya.
<laughs> Sığabildin mi oraya?
Arkadaşlar ya çok tatlı oldu.
Şöyle başlayalım Almila şey yapmaya. Yavaş yavaş süslemeye. Gel bakalım.
Baba o en son olacak sadece.
Şöyle. Ups. Düştü.
Deneyelim.
Ha, bir saralım. Önce şunları takalım mı?
Arkadaşlar bir, bir gelir misiniz?
Bir geli nereye gelsinler Almila?
Yani kamerayı gösterir misin?
Konum at. Konum at Almila.
Arkadaşlar bir de bunlar herkesin bildiği gibi not alma kağıtları.
Evet. Onları da asacağız ağacın tepesine.
Yani dilek kağıtları. İstersek dileklerimizi yazacağız.
Tepesine. Evet, ışığımız az oldu. Onu sen saramadın. Ben onu en son saracağım. Evet. Her zamanki gibi
Başaramadım tabii.
Ama ne yap ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
olmadı. Saramadın. Çıkar, tamam. Ben onu en son süsleyelim.
İlk ben Noel Baba'dan başlayacağım.
Süsler bittikten sonra. Hadi bakalım. Şuradan başlayalım.
O zor oluyor anne kurdeleler. Arkadaşlar.
Şöyle. <laughs> Tek elle yapamıyordu. <laughs> Tek elle yapamıyordu. Hadi bakalım.
Ya çok tatlı durdu.
Emrah, süsleme işini sana versem yapar mısın? Yoksa kaçar mısın? Kaçıyorsun gibi bir his var içimde böyle yandan yandan. Yandan yandan.
Yandan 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 yandan.
Sonra düzelteceğiz artık onu.
Arkadaşlar çok tatlı duruyor.
Şunu da saralım ama ya.
Şu Noel Baba'ya bakar mısın?
Dur bakayım. Emrah, bunun tepesi ne böyle? Bak bak bak. Burada bir, bir şey yapmış. Bir de onu sonra oturtmuş.
<laughs>
Ama yakalandın. Işı, a, heh.
Oraya yıldızımız gelecek.
Ver onu Almila. Tak oraya tepesine.
Görmüyorum ki bir şey.
Gördün mü? Tamam. Aslında o şurada bir yerde bir sıkıntı olmuş bence. Neyse şimdilik onu oraya koyayım da. Orada dursun.
Çok ponçik. <laughs>
Evet. Bunu da saralım üstüne Almila. Ay döktüm ya. Taktıklarımı düşürdüm. Böyle bir şey olabilir mi? Evet. En
Anne ama o en son oluyor.
Ya şimdi bunu dolayalım, sonra süsleri düşüreceğim tekrar diye düşündüm.
Noel Baba'yı düşüreceksin ya.
Hayır, Noel Baba'yı düşürmeyelim ya. O da burada dursun. Tamam. Şimdi şu renklileri alayım bakayım. Hani şunlar.
Bitiremediniz mi daha siz süslemeyi?
Hayır ya. Daha bitiremedik. Devam ki. Şuraları da koyayım ben biraz. Şöyle asalım.
<laughs>
<laughs> Hadi topla bakalım belini. Ay şuraya yeşil koymuyorum. Buraya yeşil koymuşum. Şuraya koyalım biraz.
Bir de, bir de nereye? Şöyle karşıdan bakalım sonra. Eksik bu şey var mı? Nerelere koyalım Emrah, sen bir bak bakalım.
Ben bakıyorum şimdi. Arka tarafa geçme istersen. Ha, orası daha mı rahat oldu sana?
Hı.
Bakayım.
Yani nereler?
Ne bileyim, bence güzel duruyor ya yani.
İşte sana çok şey yapamadım ya.
Bak şuralara. Şuralara şuralara.
Ay sana çok güvenemedim. Ben bir bakayım bir.
Gel bak şuralara şuralara.
Şuralar. Almila'dan <laughs> göremiyorum ki. Almila ağacı kaplamış. Dur bakalım Almila. Şu kısımlar diyorsun değil mi?
Bak şuralar.
Şuraya bir tane takalım.
Evet, oralarda da var. Buralara da.
Şuralar biraz açılmamış ya. Yamuk, yamuk düzelteyim. Ay.
Bence bütün süsleri koyduğumuz zaman bak Noel Babalar falan da var yerde daha.
Evet daha var. Daha var da.
Kurdeleler var, kırmızı davullar, ziller, bir sürü şey var ya, çanlar. Hepsini koyunca çok güzel olacak bence.
Aynen.
Noel Babalar geziniyor burada arkadaşlar. Çocuklara hediye dağıtıyor.
Öyle mi?
<laughs> Şeyler de var mı? Neydi onlar? Küçük küçük.
Elfler
Evet, elfler, elfler.
Elfler. <laughs> Akşam izlediğimiz filmdi arkadaşlar.
Aynen.
Instagram'da takip eden arkadaşlar gördüyse akşam izlediğimiz filmi.
The Böyle. Aynen. Çok güzel bir film ya arkadaşlar. Böyle arabalar.
Neydi? The Christmas Chronologist mi? Chronologist öyle bir şeydi.
Evet, The Christmas'tı.
Aynen, çok güzel bir film arkadaşlar.
The Christmas.
Size de tavsiye ediyoruz.
Evet. Birincisi de var, ikincisi de var. Biz birinciyi izledik.
Aynen, biz ikinciyi bir yirmi
İkinciyi bitirmek üzereyiz.
Yarım kaldı o galiba.
dört on beş dakika falan kaldı.
Evet, sonra saat geç oldu. Kapatmak zorunda kaldık.
Aynen.
Arkadaşlar az önce siz görmediniz. Anne ağacı devirdi.
Çünkü bir top arka arka al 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 al.
Hadi ha gayret olacak anne, yapabilirsin bunu, konuşacaksın.
<laughs> Çünkü bir top ya bu koltuğun altına kaçtı arkadaşlar.
Evet. Yani ne yapalım şimdi? Ağacı devirmen mi gerekiyordu? Ha?
Ama anne sevmedim.
Ağacı mı devirmen? Sığamazsın tabii.
Anne bir, bir müsaade eder misin arkadaşlar görsün ağacı?
Bir dakika arkadaşlar. Hemen çekiliyorum.
Nasıl oldu? Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Her zamanki gibi çok şahane.
Filiz abla sen de çıkar mısın?
Çıktım. Anne gel bakalım şöyle uzaktan bir bakalım nasıl gidiyor.
Davulumuz.
Nerelerde eksiklerimiz var? Nereleri şey yapalım? Ha, şuraları biraz daha şey yapalım.
Şu altlar sade olmuş.
Şurası aşağıda kalmış.
Şurası çok sade olmuş.
Yok, şuraya bir tane yok. Aynı renk olmasın. Şuraya bir yeşil takalım. Renk gelsin.
Yeşilin üstündeki odala. O kırmızı şey var ya asılı.
Bir tane Noel babamız var.
Bak şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Oradan <laughs> anlayamıyorum ki.
<laughs> Şöyle mavi bunun üstüne.
Kimin Şu mu?
Evet oraya. Hı hı.
Ha? Ya da şuraya mı?
Evet evet.
Şuraya.
Ora, evet oralara bir yere.
Tamam.
Şurada bir.
Bir Noel Baba terste kalmış. Sağ tarafta, evet orada.
Hangisi?
Üstte, üst, en üstteki.
Şu.
Merhaba, merhaba.
Onu yukarı otursana.
Şuraya takayım.
Hayır, ha.
Ha?
O dalların üstüne otursun. Üstüne tak. Orayı tak, evet. Orayı tak. Oturt onun şeylerin üstüne.
Şöyle mi? Otur, oturmuyor ki.
Oraya. Evet, aynen. Otur otur. A- Ayakta dursun.
Hı, şöyle dursun.
Tamam, dursun orada. Olmadı mı?
Olacak. Heh, şöyle olacak.
Bence güzel oldu. Otursun orada.
Otur bakalım sen orada. Noel Baba.
Biraz şöyle kıvrımlar veriyorum ben.
Nereye?
Şöyle.
Şuralara da şunları takalım. Şöyle şöyle.
Tam bir Noel ağacına benzedi.
Emrah şimdi senle ışığı şey yapalım. Dolayalım etrafına. Ne dersin?
Tamam. Bak o- ışık orada.
Hayır, daha değil.
Işık nerede?
<laughs> Işık arkada.
Daha değil anne.
Almila versin sana.
Eyvah, Almila ağacın arkasına geçmiş. Ağacı yine devirecek arkadaşlar. Ağacı devirecek arkadaşlar. Korkuyorum.
Almila, annene verir misin ışığı?
Ama bir dakika, daha bunlar var.
Ha, yılbaşı dilek kartları.
Tamam, onları da yaparız. Evet, şunlar da var. Bunları da hemen asalım o zaman. Boş bulduğumuz yer.
Ç- Çok güzel oldu bence. Işık olunca çok daha güzel olacak. Bir de o boz- bozuk ışığı ben yapabilirsem daha harika olacak.
Evet, ışık da olunca. Evet, o zaman da daha böyle ışıl ışıl olacak. Çünkü şimdi dolayacağız onu ama burada tam kalacak.
Anne.
Yani çok aşağılara yetmeyebilir.
Anne mi? Bir şey diyeceğim anne. Şey arkadaşlarıma canlı yayında ismimi ne yapıyorum söyleyebilir miyim?
Efendim anneciğim.
Çok komik bir şey.
Ne o?
Arkadaşlar ben canlı yayında ismimi ilk böyle
<laughs> Şey, Zoom'dakini söylüyor. <laughs>
ilk şöyle şey yapıyorum. Böyle süslü bir böyle bir Noel ağacı, yılbaşı ağacı.
İsmi.
Sonra sonra kardan adam.
Tutayım mı seni Filiz?
Allah.
Sonra kardan adam arkadaşlar.
Gel tutayım.
Sonra da um, böyle kar tanesi. Sonra buluttan kar yağıyor. Sonra da um, Noel Baba, Noel Anne koyuyorum. Almila yazıyorum. Sonra da diğer yanına aynı şeyleri yapıyorum.
Şimdi geldik zurnanın zurt dediği mi, zart dediği yere mi?
Zırt dediği.
Nereye geldik anne?
Arkasına dolama istersen.
Mecburen.
Ben değiştiriyorum arada arkadaşlar.
Filiz abla yaptı.
Çünkü her yıl ben kuruyorum Emrah'cığım.
Aa, sen mi kuruyorsun? Gerçekten mi?
Aa, evet.
Süpersin.
Anne açsana ışıkları.
Aferin sana. Bas bakalım Almila.
Hı. Şimdi bir daha bas, bir yansın sönsün, ben bir ışığı kapatacağım.
Bir daha bas.
Bakacağım nasıl oldu diye.
Evet, öyle kalsın.
Ben de geleyim.
Tamam o zaman sen git kapat.
Koş bakalım ışığı kapat.
Niye anne öyle
Koş bakalım ışığı.
Anne.
yaptın?
Koş ışığı kapat.
E, ikimiz mi gideceğiz bir ışığı kapatmaya? <laughs> Hepsini kapat bakalım.
Kapat bakalım. Hepsini.
Nasıl gözüküyor?
Vay.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Bir dakika anne.
Bence güzel oldu. Emrah sen o ışığı da hemen bize yap acil olarak ya. Daha da böyle bol ışıklı olur.
Deneyeceğiz.
Anne bir daha hızlı hızlı olanını yap. Yok yok.
Bak, düğmesine basar mısın Almila? Almila.
Evet.
Düğmesine basar mısın babacığım? Başka nasıl yanıyormuş?
Bir kere daha yap bakayım. Heh, böyle de sürekli yanıyor.
Aa, bu da çok güzel.
Evet böyle de güzel.
Bu da çok güzel. Bir daha bas.
Böyle.
Bir daha bas. Bir daha bas.
Sadece kırmızı.
Hmm.
Sadece
Bir daha bas babacığım.
Çok güzel.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Patlarmış. <laughs>
Ha, bu çok güzel. Bu çok güzel.
bir dakika. Değişik şey.
Tamam.
Tamam. Ağacımızı kurduk.
Aynen. Şimdi arkadaşlar çok mu yoruldun?
Çok yoruldum.
Şaka yapıyorsun Emrah ya.
Evet.
Arkadaşlar çok yoruldum diyor yine her zaman gibi.
Her şeyi ben yapmadım arkadaşlar ya.
Hiçbir şey yapmadın sen ya. Ne yaptın ki? Arkadaşlar şahit. Yaptı mı yapmadı mı?
Ben gittim diğer evden şeyleri getirdim. Ağacı ben getirdim.
Tamam ağaç diğer evdeydi. Onu aldım geldin.
Evet.
Bu kadar yani. Budur. Bu kadar.
Ya siz gitseydiniz ama ben gittim.
Ama ben de başka işlerim vardı. Onları hallettim. Evet arkadaşlar ağacımız tatattam oldu bitti maşallah. Çok da güzel oldu bence.
Ya ben bunu şey eski haline çevirmeye çalışıyorum.
Onu karanlıkta anlayabilirsin tatlım. Şimdi arkadaşlara veda edelim.
Evet, Almila gelmek ister misin?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Almila bak bize.
Ee, yeni yıl için dileklerinizi, isteklerinizi videonun altına yorumlara yazın.
Aynen.
Hepinizi çok seviyoruz.
Heh oldu.
Bizim isteğimiz, dileğimiz önce sağlık, sıhhat, ondan sonra e, önce sağlık.
Aynen.
Başka bilmiyorum. Gerisi gelir. Sağlık oldu mu hepsi gelir. Siz de dileklerinizi, isteklerinizi yazın. Tabii ki de koronanın bitmesi. <laughs> Bütün dileklerimiz bu kartlara, onları yazacağız büyük ihtimalle biz.
Evet, bu sene öyle olacak dileklerimiz.
<laughs> Covid on dokuz bitsin, korona bitsin yazacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizler de ağaçlarınızı kurdunuz mu, ne yaptınız, ettiniz yazın.
Anne bir şey söyleyeceğim arkadaşlara.
Sor bakalım. Ay.
Arkadaşlar bu arada siz em, yılbaşı ağacınızı nasıl süslediniz?
Hı.
Nasıl yaptınız?
Evet, onları da yazın.
Nasıl değişik süsler verdiniz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Çok öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.